Sümbül abla gelecekti. Neden gelmedi acaba?
Bilmem. İşi çıkmıştır herhalde.
Zaten yolumuzun üstü. Bir uğrayalım istersen.
<laughs> Ne olur benim güzel kızım. Hadi.
Sağ ol.
Buraya gel kadın. Gel buraya çabuk. Kim bu?
Bizim vakıftan bir kız.
İyi. Aç kapıyı defet gitsin. Eğer bir yamuğunu görürsem hiçbirinize acımam ona göre. Yürü.
Hah. Sümbül abla gelmiyor musun?
Bizim oğlan Mehmet dün akşamdan beri çok hasta, yatak döşek yatıyor. Ona bakıyorum. Gelemem yani.
Ama bu sabah...
Aması maması yok kızım. Kusura kalma.
Aferin, aferin. Bak işte böyle ol. Ne güzel hallettin işi. Hem zavallı kızcağız da sizin yüzünüzden heba olmamış oldu. Hadi şimdi gidin oturun yerinize.
Bu sabah Sümbül ablanın oğlu vakıftaydı. Pek iyiydi.
Ben de hiçbir şey anlamadım vallahi.